Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte cezalı kutu açılımından gene devam edeceğiz. Bugün yanında tekrardan Halil var. Şimdi mega kutuları mega kutu açacağız. Bir öncekini Halil açacak, sonra ben açacağım. Zamanında harcıyoruz. Sırf kanal için. Hem video çekiyoruz hem şey. Evet.
Bismillah. beş yazsın hadi. Ya
üç yazdı ya. Şey çıkmadı olsun.
üç ya mega kutudan üç yazabilir mi abi? Ya beş yazacak ya altı yazacak.
Normalde.
Bana eskiden eski mega kutulardan iki kere sekiz yazmıştı.
Oh, açıyorum. Hadi bakalım. üç, dört.
dört. Bir şey vermedi.
dört elmas verdi. dört yazdı. dört elmas verdi. Böyle. Çok az savaşçı.
En, en kötü oynadın.
En kötü oynadım.
Evet.
Hmm. Ne diyeyim? Barley.
Onunla en zor oynadığın moda gir.
Elmas kapmaca.
Onda tamam mı? Ee, en az altı kilo.
Oo, çok
Ee, alamazsan dört star hediyesi. Tamam hadi azalttım üç. Ya şansa bak, bot geldi ya.
<laughs> bot altın. Ah be, ben yapamadım. Ben çok kötü oynuyorum ki Barley ile ya.
Yapam ne?
Yapamayacağım gibi duruyor.
üç star hediyesi. üç star, üç star hediyesinden bir şey vermez. Benim diğer videoda boğazım böyle bir şey olmuş gibi çıkmış sesim.
Hop bir. Çaldım.
Niye çalıyorsun lan?
<laughs> Bir.
Bırak adam vursun. Allah Allah.
Hop şu. Ah lan çaldı ya. Evet. İkinci kill. İkinci.
Evet, ikinci kill. Helal.
Hop üç.
üç. Yapma.
Dört, dört mü? Ah be.
Aa,
Üç, üçte kaldık.
altı demiştim bu.
Altı. Hayır. Şansa bak. Neyse.
Hadi kazanın kazanın.
O kutuyu. Ah, hayır. Kazanacağız da. Üç kilim var şu an değil mi?
Evet.
Bekle. Hayır ya abi, çok kötü yere açtım ya. Çok kötü yere oldu. Olmadı ve üç star hediyesi açıyoruz. İstersen öyle sen aç. İki tane üç.
üç, iki tanesini ben açayım.
Al bakalım.
Kaç tane biriktirdim?
On. Bayağı var.
Maşallah.
Nerede? Burada. Aç bakalım, başla. Açıyoruz. Süper Ender.
Süper Ender.
Bir tane böyle efsanevi çıksa var ya.
Ah be, olmadı. Olsun.
Az kala basıyordum.
Şimdi tekrar savaşçılara geleyim.
Şey al. Poco al.
Poco. Poco'yu severiz be.
Poco'yla tek hesaplaşmaya gir. Beş düşman ölür.
Çoko.
Tamam dört.
O da çok.
Ya dört ya bana ne?
Poco oynuyoruz.
Bana
Poco oynuyoruz ama.
cezası üç üç şey. üç kutu.
Ya az kolay versen olmaz mı?
Hayır.
Neyse.
Evet Ömer şu an oynuyor.
Poco sevdiğim bir karakter.
Oto niye basıyor?
Çünkü rakip bot.
Ömer'in şansına kimse ölmüyor.
Güzel. Oğlum kimse ölme.
Aha bir bir kişi öldü.
<laughs>
Ömer.
O botu öldürürüm.
Hareket niye etmiyor bot? La bot oyna oyna.
Hop. Şu bir.
Geriye kaldı üç.
Üç.
<laughs>
Çok çok kişi var ya.
Çok fena öldürüyorlar herkes birbirini.
Hayır hayır.
Şu an Ömer e, üç kişinin hepsini de öldürmen lazım.
Ama ben saymam ya. Tamam.
Aç bakayım üç tane.
Ee, yapacak bir şey yok. Üç tane açıyorum. Şanslıyım. Ve hiçbir şey çıkmadı. Çok. Ve diğerki görevin ne?
Dynamike al.
Tamam, sevdiğimiz karakterlerdendir.
Soyguna gir.
Oh.
Ee, kasaya vurmadan oyna.
Hmm. Kasaya vurmayacağım hiç.
Evet. Ve kazanmanız lazım. Kaybederseniz e, hem kaybederseniz hem kasaya vurursan üç kutu.
Gene üç.
Tamam hadi dört olsun.
Şuraya vuralım.
Oraya sekiz.
Ah ya. İki kişi öldürdüm. Bizimkiler bir şey yapamayacak gibi duruyor. Bu görev çok. Eğer kasaya vurmazsam hiç ne olacak?
Yanlışlıkla vurarsan cezanı çekeceksin.
Tam vurmazsam iki mi? İki.
Vurmazsan kaybedersen e, üç tane.
Bir de aynı oluyor ama.
Vurursan dört tane aç.
Vurursam. Tam yanlışlıkla falan hiç vurmamam lazım.
O yüzden oto basma bence.
Ota basmayacağım.
O sırada Ömer kasanın biraz yakınına gider ve oto basar.
Uf. seksen, yetmiş beş, yetmiş. Bayağı iyi. Bayağı güzel. Mükemmel.
İnşallah.
Uy.
Oy. Çok iyiydi.
Şu an sadece ben geriyi tutuyorum.
Bu ileriye de git.
<laughs>
Birazcık oto bas ileri git.
O zaman
Hadi bir kere.
hayır.
Neden?
Maalesef.
Maşallah. Oo.
Ah ya, yanlış bastım ama. Barley'i beri, beri sandım Barley'i.
Kasaya vur, bir şey yapmayacağım.
Hayır.
Tamam vur, vallahi bir şey yapmayacağım.
Hayır. Yanıltmacalardan biri.
Hayır bir şey yapmayacağım.
Yanıltmaca hocam yani bilmiyorum. Azmon.
Onun canı iki kaldı.
Hadi beyler artık kazanalım, görevi tamamlayalım. Ka Değmedi değil mi?
Biraz ileri git, ota bas. Bir şey olmaz.
Bastım.
Adama git.
Hop.
Yanlış.
Tamam o. Tamam ben öleyim de bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Çok iyiydi.
Ve görevimiz tamamlanmıştır. Süper. Yeni görevini alalım. Aha. Bayağı sürer. Hadi.
Lilian güçlü karakter ya.
Lili. Evet.
Ee, savaş topu beşe beş gir.
Aa, pardon. Savaşta beşe beş.
Lili ile en az on değil ee, sekiz kill al.
Kabul.
Kaybetmenin amacı dört star hediyesi.
Tamam. Oo, oo, karşıya da iyi geldi, bize de iyi yer geldi şu an. En az kaç? sekiz.
Evet. En çok da on.
Hop şurada bir ben öldürdüm, tamam.
Oğlum Lili'yi seçmeyecektim ya. Lili çok kolay öldürmez.
Hop. Ah, hayır ya. Boşa gitti.
<laughs>
Aman aman aman.
Hayır, hayır, hayır. İşte bu. Hayır ya abi. Tam öldüreceğim.
Hadi gol atın, gol atın.
Kaç. Karşı takım gol atarsa çok kötü biter.
Oğlum kaleler çok büyük değil mi?
Çok. Şu an karşı takımda top. Aa ben mi? Hayır. Çalıyorlar. Top.
Şu an bir tane.
Top kenara atar.
<laughs>
Hayır şu an bayağı öldürdü mü?
Yok oğlum bir tane.
Hayır, hayır. Ya abi şansa bak ya.
Ulti de başa gitti.
Maalesef bu görevi tamamlayayım, tamamlamayacağım gibi. Ben ben öldürdüm tamam.
Üç mü? Üç.
Bilmiyorum.
Üç oldu.
Dört. Yes. Aman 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 aman. Çok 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 zor. Yes.
Dört.
Hayır hayır hayır. <laughs> Hayır ya. Şu an sekiz. Aa, hayır hayır. Gol atmayalım lütfen.
Hadi bir tane daha atın.
Kaç orada birisini öldürdüm mü ben? Öldürdüm.
Yedi.
Güzel. Oo. Ha, ka kaç bilmiyoruz şu an.
Sekiz olabilir.
Bir maçı sekiz mi? sekiz değildir ya.
Dokuz.
dokuz bayağı iyi.
Tamam sen yine de aç.
dokuz. Tamam ben yine de açayım hadi. Artık görev gelmene gerek kalmasın o zaman. Biz bunları açalım.
Zaten çok az kaldı.
üç dört tane kaldı. dört süper ender hiçbir şey çıkmıyor. Bir tane sen açalım. İkisine de aynı anda basacaktı. Ah be. Olsun hiç güzel şey çıkmıyor. Ben, ben hızlı açtım ya. Bir tane de burada var galiba. Aç. Ve gizemli.
Cemli. Ah be.
Ya her videomuzda gizemli yazıyor, bir şey çıkmıyor. Olsun biz bugün.
Krediyi de alalım da. Boşa git.
<laughs> Draco'yu açıyoruz, güzel. Şu an açamayacağım. O zaman arkadaşlar videomuz bitmiştir.
Video like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayın.